115 tane temizlik işçisi, 20 tane güvenlik görevlisi alacağız.
Samsun'da 135 kişinin alınacağı işe 943 kişi başvuru yaptı.
Toplam 943 başvuru oldu güvenlikle, temizlikle beraber.
17-21 Eylül tarihleri arasında Bafra İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü okullarda görevlendirmek üzere temizlik ve güvenlik görevlisi alınacağını duyurmuştu.
Okullarımızda çalıştırmak üzere TYP kapsamında 115 tane temizlik işçisi, 20 tane güvenlik görevlisi alacağız. Pandemi sürecinden dolayı kura çekiminde adayları içeri almadık.
115 temizlik personelinin alınacağı işe 781 kişi, 20 güvenlik görevlisinin alınacağı işe ise 132 kişi başvurdu. İŞKUR üzerinden online olarak yapılan kayıtlara toplamda 943 kişi başvuru yaptı.
Toplam 943 başvuru oldu güvenlikle, temizlikle beraber. Biz bunlardan 115 temizlikçi, 20 tane güvenlik görevlisi çalıştıracağız.
Yani heyecanlıyız yani bekliyoruz.
Başvurular yapıldıktan sonra Bafra İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü binası toplantı salonunda noter huzurunda kura çekimi yapıldı. Başvuran adaylar pandemi tedbirleri kapsamında salona alınmadı.
Yok, bir şey yok. 72 kişi asıl çekilecek. Evet. Şu torbanın içinde. 743 İftar Altaş.
Müdürlük kura çekimini anbean canlı olarak sosyal medya hesabında yayınladı. İçeriye alınmayan adaylar ise bina önünde umutlu bekleyişi sürdürdü.
3 seneden beri işsiziz yani. 3 seneden beri bekliyoruz.
257 numara. Şu anda Bafra Milli Eğitim Müdürlüğü'nün Facebook sayfasına, Instagram sayfasına canlı yayın yaparak vatandaşlarımız kura çekimini buradan izleyebilir. Şeffaf bir şekilde noter huzurunda kura çekimi yapıyoruz. İnşallah kurada çıkan herkese hayırlı olmasını temenni ediyorum.
Uşağı getirdim, benim oğlumu getirdim. Bir seneye yakında çalışmıyor. Ben temizlik işine başvurdu ya. Temizlik işine başvurdu. Vallahi umutlu ki Allah'tan umut kesilmez yani.